Hocam bu mezarlıklara bir konuşman var mı? Ne diyorsun bunlara?
Mübarek.
Bunlara bir şey deyin.
Bunlar da bu kabristanda %98'i faizci mezarları var burada. Biliyorum. İnşallah Cenab-ı Allah bunları da muameline göre yapar. İnsanlarımız bu dünyayı bilmiyor. Bakara 74. 75. ayeti faiz hakkında anlatmakta var. Biz burada kısa kesilmemizi var. İşte bu insanlarımız hala da ayıkmıyor. Apaçık ayetler söyleniyor. Burada okumasını olanlar varsa Bakara suresi 74. 75. ayet 76. ayete kadar faiz hakkında anlamaktadır. İşte ki dünya o insanoğludur. Kısa zenginlemek istiyor. Harama kendi bulaştırıyor. Hırsızlığa bulaştırıyor. Bu dünyada insanların devletin kanunlardan cezaevine giriyor. Yola çıkmaya karar veriliyor, çıkıyor. Ama burada çıkmak kolay değildir. Son kıyamete kadar burada azap çekiyorlar. Cenab-ı Allah bizi bu azaptan bizi muhafaza eylesin.
Amin amin.
Kardeşlerimizin zekatlarınızın, fitrelerinizi veremiyorsunuz. Bu kabirlerde bunlarındaki dünya mal için birbirini vuruyorlar. Baba oğlu için, dünya malı için birbirini sıkıntı yapıyorlar. Üç bir kefen için, dünya malı için kendinizi birbirini incitmeyin. Allah rızası varsa birbirine barışa, küskünü kaldıran dünya malı için birbirinin kırmayalım. Cenab-ı Allah verdiği dünya malı dünyada kalır. Peygamberlere dünya malı kalmadı. Hazreti Nuh peygamber gibi zengin, Hazreti Adem peygamber gibi zengin olan, Nuh Aleyhisselam gibi zengin dünyayı onlar da kalmadı, bize de kalmaz. Sadece idaremiz için bir evimiz olsa, bir yatağımız, yorganımız olsa bize yeterlidir. Cenab-ı Allah bizi o insanlardan nesle başa bırakmasın.
Amin.
Allah size El Fatiha. Tamam, sen onu çek. Ne yapayım?